Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. LSPDFR Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde asayiş polisi olarak görev yapacağız. Emniyet teşkilatımıza katılan yeni bir aracımız var. Renault Kangoo. Şimdi onu size tanıtacağım. Bu arada yağmur da yağıyor. Sırılsıklam olduk. Şöyle yakından bakalım aracımıza. İlk bakış yapayım. Evet, yan taraf bu şekilde. Artık biliyorsunuz yeni araçlarda 112 acil durum yazısı var. Arka taraf bu şekilde. Ön taraf bu şekilde. Aracımız bu. Aracımıza oturalım. Partneri de çağırayım. Aracımızı çalıştıralım. Tepe lambalarını da göstereyim bu arada. Kademe 1 trafik visor olarak çalışıyor. Kademe 2. Kademe 3. Acil aydınlatmalarımız bu şekilde çalışıyor. Evet, yavaş yavaş göreve çıkabiliriz. Şöyle devam edelim. Bugün yağışlı. Bu arada Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Twitter'dan, Instagram'dan ve Facebook'tan beni takip edebilirsiniz. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan Ayaz'a ve Esra'ya buradan teşekkür ediyorum. Bana destek oldukları için kendilerine sevgilerimi yolluyorum. Yavaş yavaş çıkalım. Asayişe sinyalimizi verdik. Şöyle devam edelim. Bu arada statümüzü de belirleyelim. Çok güzel yağmur yağıyor. Dispatch
This is dispatch.
10-4.
Attention all units. Code 4, no additional support needed.
Evet, statümüzü de belirledik. Şu anda devreye atıyoruz, dolaşıyoruz.
Suspect is on foot in Del Perro. Units respond code 3.
Anlaşıldı merkez. Şimdi çağrı geldi. Vatandaşın bir tanesi şüpheli bir vatandaş. Elinde silahla etrafta dolaşıyor. Tehlikeli ihbar geldi. Nerede? Sanki şu. Ne var elinde onun ya? Buraya bir ekip çağırmam lazım. Şöyle kenara çekeyim de. Bak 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 bak. Üstüme geliyor. Destek istiyorum buraya.
Assistance needed in Del Perro.
Hey, elindekini at. Polis. Polis. Hey. Hemen ambulans alalım. Buraya bir ambulans istiyorum.
Ambulance. Assistance required in Del Perro.
Şüpheli yaralandı. Vurmak zorunda kaldım. Üstüme doğru geldi. Üstünü arayalım bakalım. Kimliğini bir tespit edelim. Bakayım. Kimmiş bu? Üzerinden uyuşturucu çıktı. Uyuşturucunun etkisiyle herhalde etrafa sarıldı. Evet memur. Teşekkür ederim.
It's a wrap for this one.
Hemen müdahale edelim. Elindeki şeye bak. Bununla bana saldırdı. Sağlık memurları şu anda müdahale ediyorlar.
We're way too late.
Kaybettik.
That was depressing.
Ah.
Assistance required in Del Perro.
Buraya olay inceleme istiyorum. Şu araçtan çekilmesi lazım. Memur bir dakika. Olay inceleme geldi.
Cesedi kaldıracaklar şimdi. Biz de şimdi trafiği açarız. Okey. Evet memur, destek için teşekkürler. Şu araçları da çektireyim ben. Buraya bir çekici istiyorum.
Tow truck, assistance required in Del Perro.
Hop hop, yavaş yavaş yavaş. Araç bekle araç. Buraya çekici istiyorum.
Tow truck, assistance required in Del Perro.
Evet, çekici geliyor buraya. Tamamdır. Trafiği açtık. Code 4.
Attention all units, code 4, no further units required.
Ne oldu burada? Memurun aracı burada kaldı. Memur içinde mi? Memur içindeymiş. Okey. Tamam, biz devam ediyoruz. Bir şüpheli var. Anlaşıldı. Kompütürden bakacağız. Şuradan bakalım kompütürden. Maurice, bunun ismini de yazmak zor yani. Bakayım şuradan ismine. Maurice Boscorelli. Maurice Boscorelli. Evet, şüphelinin yerini tespit edeceğiz. Tutuklaması var. Adres bilgisi geldi. Adrese doğru gidiyor şimdi. Tam döneyim bir.
Adrese geldik. Şuradan içeri gireceğim ben. Burada mı? Yok, burada değil. Diğer tarafta. Şuradan içeri gireceğim. Burada oturuyormuş. Ben buraya bir ekip daha çağırayım. Nerede bu vatandaş? Vatandaşın evi burada. Tutuklaması olan vatandaş. Geldik mi? Burada. Bu bölgedeymiş. Anlaşıldı. Ben buraya bir ekip daha çağırayım da. Buraya bir ekip istiyorum.
Assistance needed in Pacific Bluff.
Nerede bu vatandaş? Bakalım.
Copy, that's a code 2 on our way.
Burada kimse var mı? Burada kimse yok. Nerede bu vatandaş? Evet beyler, destek için teşekkürler. Birisinin tutuklaması varmış. Şimdi onu alacağız. Şu ev olabilir mi? Bu bölgede gösteriyor. Buradan iniş var mı? Şuralara bir bakalım arkadaşlar. Kontrol edelim şuraları. Ön tarafa bakayım. Burada kimse yok. Nerede bu vatandaş? Şu ev olabilir mi? Bu evde de kimse yok. Başka bir yer var mı? Bu arada zaten kimse oturmuyor şu anda. Satılık. Evet beyler, tekrar bu tarafa bakalım. Şöyle arkaya falan bakalım.
Burada kimseyi bulamadık. Enteresan. Burada kimse yok. Hey hey hey! Polis! Hemen silah at. Hey, sana söylüyorum. Elindeki silah at. Hey! Adamı yakaladık hem de silahlı. Sakın kımıldama. Silahla yakaladık. Silah da makineli. Evet, silah aldık. Okey. Arkadaşım üzerine arayalım tekrardan. Adamın zaten tutuklaması var. Baksana bahçede saklanıyormuş. Okey. Tamam. Kendisini aldıralım merkeze.
Assistance required in Pacific Bluff.
Evet arkadaşlar, emniyete aldıralım. Teşekkürler. Biz de devam edelim. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız. Arka tarafa dolaşacağız. Buradan mı girmiştik ya? Evet. Şu havuzun oradan girdik. Evet. Bir ekip daha gelmiş buraya. Bir dakika, bir dakika memur. Şu aracı çekin mi? Bir dakika beyler. Sıkıştı burada trafik. Ben şöyle çıkayım da. Partner gel partner. Partneri bekliyorum ben. Buradan çıkamadık bir türlü. Kaldık burada. Şöyle döneyim. Araç kayıyor. Ben gideyim partneri alayım şuradan. Partner gel atla. Okey. Tamamdır, işimiz bitti. Şuradan devam edelim biz soldan.
Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.